Kardeşlerim selamünaleyküm. Evet kardeşlerim, bugün sizlere inşallah e, arımıza bir kek vereceğiz. Bir de yavru kontrolü yapacağız. Stok durumu nasıl? Kış öncesi durumunu gözlemlemek için aralığımıza geldik. Uzun zaman oldu video çekmemiştim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hem de sizlerle beraber böyle müşahede yapalım inşallah. Bismillah. Arkadaşlar bugün hava derecesi e, sıcaklığı on beş derece dolayın durumunda arkadaşlar. on beş derece olduğu için arı biraz hırçın. Ben de şöyle dördüncü kovanı açıyorum. bir, iki, dört, beşinci düzeltiyorum, açıyorum. Hem de bal durumu nedir arada e, kontrol edelim. Bismillah. Bir de arımıza arkadaşlar gelemiyoruz diye ne yapacağız? Kek vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi üst tarafta balı var ama bu son çıta biraz sulu bal bulmuş. Evet. Nereden buluyor bu kış mevsiminde bilemiyorum. Bulmuş biraz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi arı yapıştırınca kış hazırlığı bunlar. Biraz zor açıyor. Evet, şunu kaldıralım. Bakalım arının bal durumu nasıl. Oo, bu çıta yerden kalkmıyor maşallah. Çok güzel taze bal bulmuş. Ben size gösterebilir miyim bu balı bilemiyorum ama e, şu an tamamen böyle polen ve bal var arkadaşlar. Şu kısımdan belki belli oluyor. Taze bal bulmuş. Çok güzel. Evet, kuvvetli arılar arkadaşlar. Bal bulmuş. Güzel. Parıldıyor arkadaşlar. Fakat bunda yavru göremedim. Yani yumurta bunda göremedim. İkinci çıtamız. Bu arada toplamı beş çıta arkadaşlar. Arı yoğunluğu bu şekilde. Arkadaşlar şimdi zayıf kovanları arkadaşlar birleştirmek lazım. Usulüne uygun birleştirme yapmak lazım. Eğer ki kış hazırlığında arkadaşlar eğer stoğu yoksa stok beslemesi yapılması lazım. Besleme yapılırken de az az. Çünkü e, aynı şeyi çekemezse, vermiş olduğunuz günlük şurubu çekemezse sıkıntı olur sizin için. Ekşime yapar. Ana arımız burada arkadaşlar. Şu bölgeye yumurta atıyor arkadaşlar. Evet. Bu mevsimde arılar siyah peteği sever arkadaşlar. Evet, çok güzel günlük böyle bal bulmuş. Ve yumurtlamaya başlamış arkadaşlar. Şimdi Ege bölgesi biraz daha doğu illerimize göre ve İç Anadolu'ya göre arkadaşlar sıcak tabi. Burada yumurtlama hiç kesmez. Hiç kesmez arkadaşlar. Arı ölmesin diye bunu yapıyorum. Değerli arkadaşlarım.
Şu peteğimize bakalım. Merak ettiğim şey arkadaşlar, yumurta atımı, kapalı yavrusu var mı? Evet, bunda arı yoğunluğu az arkadaşlar. Şu son çıtayı da alabilirim oradan. Evet, böyle polen depolamış. Biraz da balı var. Günlük bal arkadaşlar, ben bunu biraz hemen sıkıştırmış olayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu son çıtayı alıyorum. Bu boş. Silkeliyorum. Ve bunu kovanımızın en sağına koydum arkadaşlar. Şimdi durum böyle arkadaşlar. Şimdi bunu yanaştırayım biraz daha. Kapalı yavrusu yok arkadaşlar. Yani her kovan böyle mi? Değil. Bunu denk geldik bu şekilde açtım. Ee, arkadaşlar bizim için şu an önemli olan arının stoğu var mı yok mu? Arı polen bulmuş mu? Kış, kış için stoğunu yapmış mı? Eğer yapmamışsa ne yapıyoruz? Ben ee, sık sık gelemediğim için arılarıma ne yapıyorum arkadaşlar? Buna e, kek veriyorum arkadaşlar. Kek aslında tavsiye ettiğim bir şey değil ama yapmak durumundayız. Eğer ki arılığa sık sık gelemiyoruz arkadaşlar. Evet, hazır kovan alınca arkadaşlar uyumsuzluk var çıtalarımızda. Sitede uyumsuzluk var. Evet. Arıyı kızdırdık arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, keklerimiz burada. Hemen şöyle arkadaşlar açıyoruz. Üzerinden şu şekilde açıyorum. Arkadaşlar açıyorum bu şekilde. Kapısını açtık bu şekilde. Ne yapıyoruz? Fazla kurcalamadan şu arının üzerindeki çıta üzerini temizliyorum. Sonra arı ölmesin diye arkadaşlar ne yapıyoruz? Üzerine koyuyoruz. Olay bu kardeşlerim. Göstereyim şöyle yakından. Arkadaşlar olay bu. Sıkıştırdım arıyı biraz. Bu arı bahara göre arkadaşlar, bir de kalmaz. Sonra yan tarafa iki tane kullanmadığım kovan petekleri koydum. Kekini verdik arkadaşlar. Sonra bunu kapatacağız. Ve inşallah kışı bu şekilde çıkaracak değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle, eğer bölgeniz çok soğuksa üzerine başka türlü de <clears throat> örtü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu e, alttan havalandırmalı kovan arkadaşlar bunlar. Polen tuzağı arkadaşlar şu anda takılı. Evet, benim yaptığım işlem bu değerli arkadaşlarım. İnşallah başka videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olasınız arkadaşlar.